Cenab-ı Allah bir kutsi hadiste Bismillahirrahmanirrahim, sen olmasaydın ya Muhammed alemleri yaratmazdım buyuruyor. Bundan anlaşılıyor ki Yüce Allah tüm varlığı Peygamberimizin yüzü hürmetine yaratmış. Ona Habibim demiş ve cennetin kapısını kendi adıyla birlikte Muhammed adını yazmıştır. Tüm kainatın sevgilisi, rahmet peygamberi Efendimiz, Hazreti Adem'den itibaren tüm peygamberler tarafından geleceği müjdelenen büyük kurtarıcı, insanlığı felaha kavuşturan kişidir. Elbette insanlığın yaratılışından itibaren gelmesi beklenen Habibullah'ın dünyaya gelişi, teşrif edişi de büyük mucizeler eşliğinde olmuştur. Rebiülevvel ayının on ikinci pazartesi günü tan yeri ağarırken miladi beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de dünyaya gelen Efendimiz, dünyaya teşrifleri sırasında meydana gelen mucizelerden bazıları şunlardı. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. bir. Teşrif ettikleri gece bir yıldız doğdu. Yahudiler arasında birçok alim vardı. Bunlar kitaplarında Allah Resulü'nün geleceğini görüp öğrenmişlerdi. Yıldızlardan hüküm çıkarmada da usta sayılırlardı. Efendimizin doğum gecesi bir yıldız parlamış ve Yahudi alimler bu yıldızlardan ahir zaman peygamberinin dünyaya teşrif ettiklerini anlamışlardı. Peygamberimizin meşhur şairi Hassan bin Sabit radıyallahu anh bu hususu şöyle anlatmıştır. Ben sekiz yaşlarında var veya yokum. Biliyorum. Bir sabah vakti Yahudinin biri "Hey Yahudiler" diye çığlık atarak konuşuyordu. Yahudiler "Ne var, ne yırtınıyorsun?" diyerek adamın başına üşüştüler. Yahudi şöyle haykırıyordu. Haberiniz olsun, Ahmet'in yıldızı bu gece doğdu. Ahmet bu gece dünyaya geldi. iki. Medeyin'deki Kisra Sarayı'nın on dört burç çatlayarak yıkıldı. Kainatın efendisinin doğduğu gece saatler doğum anlarını gösteriyordu. Derin bir uykuya dalan Medeyin şehri korkunç bir çatırtı ve gürültü sesiyle uyandı. Hükümdarla birlikte halk da heyecan içinde yataklarından fırladı. Manzara korkunçtu ve telaş vericiydi. Hükümdarın sarayının o sapasağlam burçlarından on dördü çatırdayarak yıkılıvermişti. Geceyi korkular içinde geçiren Kisra, sabaha çıkmaz, sabaha çıkar çıkmaz memleketin dini reislerinden derhal bir toplantıya çağırdı. Toplantıda cereyan eden hadisenin neyin nesi olduğunu görüşeceklerdi. Bu sırada toplantıda bulunan İran başkadısı Mübazan söz alarak gördüğü bir rüyayı anlattı. Gördüm ki yüzlerce kükremiş deve önlerinde şaha kalkmış Arap atları olduğu halde Dicle suyunu geçti ve İran topraklarına yayıldılar. üç. Kabe'nin içini karanlık ve kirle boğan putların pek çoğu baş aşağı yıkıldı.
Kureyşli müşrikler yeryüzünde Allah'ın evi olan Kabe'yi putlarla karanlıklara boğmuşlardı. Ne var ki henüz tevhid temsilcisi Resul-i Kibriya'nın dünyaya gözlerini açması karşısında bile çoğu yerlerine kurşun ile perçinlenmiş bu putlar hadisenin azametine dayanamayarak yerlere yıkılıverdiler. Bu hadisenin ifade ettiği mana büyüktü. Dünyaya teşrif eden bu peygamberimiz kendisine verilecek vazife gereği kapkaranlık şirk inançlarını ortadan kaldıracak, tevhid inancını bayraklaştıracaktı ki bu vaat gerçek oldu. Resul-i Zişan kısa zamanda Kabe'yi cansız putlardan temizlediği gibi gönüllerdeki putları da İslam imanı ile yok ediverdi. dört. İstahrabatta bin seneden beri yanmakta olan Mecusilerin kocaman ateş yığınları bir anda sönüverdi. Mecusiler bu ateş yığınını kendilerine ilah kabul etmişlerdi. Efendimiz dünyaya teşrifleri ile birlikte bu kocaman ateş sanki okyanusların istilasına uğramış basit bir ateşmiş gibi sönüverdi. Demek ki gelen zat putperestlik gibi ateşperestliği de bir çırpıda ortadan kaldıracak ve yeryüzünü tevhid meşalesi aydınlatacaktı. beş. Takdis edilen meşhur Sava Teberriye gölü bir anda kuruyuverdi. Bu da gelen zatın, doğan kişinin Allah'ın izniyle olmayan şeylerin takdis edilmesini yasaklayacağını ifade etti. altı. Semave Vadisi taşan seller altında kalıp suya garp oldu. Resul-i Kibriya Efendimiz dünyaya gözlerini açtıkları geceydi. Taşan seller Semave Vadisi ve Semave şehrini sular altında bıraktı. Şehir halkı dehşet içinde kalarak çareyi dağlara ve tepelere sığınmakta buldu. Sonra da bir mektup yazarak durumu Kisra'ya bildirdiler ve kendilerinden yiyecek ve içecek yardımı istediler. yedi. Gök kubbeden salkım salkım yıldızlar döküldü. Nebi-i Ekrem Efendimiz dünyaya teşrifleri gecesinde hazan yaprakları gibi gök kubbeden yıldızlar döküldü. Bu hadise de şuna işaret ediyordu. Bundan böyle şeytan ve cinlerin gökten haber alma, gökten haber almaları son bulmuştu. Madem Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam vehiy ile dünyaya gitti, elbette yarım yamalak ve yalanlar ile karışık kahinliklerin ve gayipten haber verenlerin ve cinlerin ihbaratına, haberlerine set çekmek lazımdı ki vahye bir şüphe iras etmesinler ve vahye benzemesin. Evet, bir setten evvel kahinlik çoktu. Kur'an nazil olduktan sonra onlara son verildi. Hatta çok kahinler imana geldi. Çünkü daha cinler taifesinden olan muhbirleri bulamadılar. O ana kadar görülmemiş bu hadiselerin Resul-i Ekrem doğumu sırasında meydana gelmeleri elbette tesadüf değildi. Bütün bunlar ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in zuhurunu haber veriyordu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Allah'ıma şükürler olsun ki Peygamber Efendimiz'e ümmet olma şerefini bizlere verdi. Ve yine şükürler olsun ki kendisine kul olma şerefini bizlere sınav olarak sundu. Allah'ım bu sınavdan layıkıyla geçen kullarından eylesin. Bizi dost bildikleriyle birlikte tutsun. Amin. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Miraç kandiliniz kutlu ve mübarek olsun.